Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Nisan 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Güneş 20 Nisan'a kadar Koç burcunda olacak. Koç burcunda yeni ay, Güneş tutulmasıyla aslında aya başlıyoruz. Kişisel olduğu kadar toplumsal alanlarda da hızlı gelişmelerin olduğu bir dönemdeyiz. Ve öncü bir burçsunuz. Dolayısıyla haritanızın en tepesinde kariyer alanınızda bir güneş geçişi var 20 Nisan'a kadar. Tutulma ve yeni ay etkileri burada. Üstelik Mart ayında burada çok da fazla retro, geri giden gezegen tesiri vardı. Demek ki sizin için kariyerin önemli olduğu bir dönemdesiniz. Geleceğinizi düşünüyorsunuz. Bazı planlarınız, projeleriniz var. Ama bazı adımlar atmakta zorlandığınız ya da engellerle karşılaştığınız bir süreçte de olabilirsiniz. Yeni koşullar oluşabilir. Beklemediğiniz, planda olmayan değişimler de olabilir bu dönemde. Özellikle kariyerinizle ilgili konularda önemli bir dönemdesiniz. Kariyer sadece işle, meslekle ilgili olmayabilir. İlişkilerle bağlantılı, toplumdaki statünüzle alakalı olabilir. Aileyle ilgili konular. Bazılarınız biraz ebeveynlere çok yöneldi ve onlarla daha fazla belki hayatlarında hayat düzenlerini etkileyecek konular var şu anda. İşte buralarda da yeniliklerin, düzenlemelerin, farkındalıkların olduğu bir süreçteyiz. 7 Nisan'da Merkür Balık burcunda ileri harekete dönmeye başlayacak. Burada en azından biraz daha o zihinsel karmaşanın düzeldiği, artık kendimizi daha iyi ifade edebileceğimiz süreç başlayacak. Bu ertelenmiş seyahatlerinizi yapabileceğinizi, internet, iletişim, medya alanındaki bazı ya da eğitimle ilgili alanlarda tıkanmış konuların açılabileceğini gösteriyor bize. Yaratıcılığınızı ve o ilham akışının sezgilerinizi güçlü bir şekilde değerlendirebilirsiniz burada. Şu ana kadar belki beklediniz, kurguladınız, hayal ettiniz. Şimdi bunları daha rahat, aktif bir şekilde hayata geçirebilirsiniz. 13 Nisan'da 23 derece Terazi burcunda dolunay meydana gelecek. Bu dolunay bir süredir aslında devam etmekte olan konuların şöyle bir toparlandığını, sonuç verdiğini gösteriyor bize. Mart ayında başlamış mevzular da olabilir veya daha eski bir, bir buçuk yıldır devam eden konular da olabilir. Daha çok sizin için ev, yerleşim yeri, aileyle ilgili konular, biraz daha yuva temalı konulara işaret ediyor. Belki bir taşınma konunuz netleşecek. Bir emlakınızın alınması, satılması, kiralanması ile ilgili konular var. Kentsel dönüşüm gibi konular olabilir. Evlilik, yuva kurmak gibi konular, aileyle ilgili yine önemli konular. Burada aslında çözüm odaklı bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Terazi burcu Spika etkisinde, şanslı bir yıldız etkisinde olacak bu dolunay. Yöneticisi Venüs Balık'ta ve dolunayla birlikte artık retrosunu tamamlayacak. İleri harekete dönecek. O da güçlenmeye başlıyor, güç toplamaya başlıyor.
Terazinin bir diğer önemli yöneticisi, yani yücelim yöneticisi Satürn de balıkta, üstelik Venüs'te de birlikte. Dolayısıyla bunlar birlikte hareket ediyorlar ve sanki dördüncü ev konularınızda terazi burcunun sembolize ettiği alanlarda yapıcı, kalıcı, bir uzun vadeli bir işi çözmeye çalışıyorlar. Bu anlamda güçlü destekler alabilirsiniz. İşte bunlar evlenmek, yuva kurmak, taşınmak, ev almak, satmak ve benzeri alanlar ya da aileyle ilgili konuların bir çözüme kavuşması, çözümlenmesi gibi konularınız olabilir sevgili yengeçler. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle terazi, koç gibi böyle burçlarda gezegenleriniz varsa, güneşiniz, yükselen burcunuz 23 derece ve yakınlarındaysa sizin için çok daha etkili, önemli bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Evet, Venüs ileri harekete dönüyor. 14 Nisan itibariyle Balık burcunda güçlü bir pozisyonda olacak, ilerleyecek. Bu daha böyle bir maneviyat, güzellik, şefkat, romantizm, yaratıcılık, sanat, ilham, seyahatler, fırsatlar, eğitimle ilgili konular. Yani buralar daha rahat ilerlemeye başlayacak ve yurt dışı konularında da özellikle Mart başından bu yana hani böyle duraklamış olan, engellenmiş olan konular yavaş yavaş yurt dışı işleri, yurt dışı ile alakalı konularınız açılmaya başlayacak. 16 Nisan'da Merkür Koç'a geçiyor. 18 Nisan'da Mars Aslan'a geçiyor. Bakın Mars özellikle uzun süredir biliyorsunuz gerilemişti. Aylarca sizin burcunuzdaydı, retro yaptı. Şimdi Mars Aslan'a geçecek. Şöyle bir burcunuzdan çıkacak. Güç toplayacak artık Mars. Ateş enerjisine geçiyor. Hemen Merkürle Mars'ın da böyle hızlı bir temasa geçmesi 16 Nisan sonrası, 18 Nisan sonrası sizin için de iş konuları, parasal konularda böyle hızlı haberler, hızlı girişimler, yeni başlangıçlar için daha bir tetikleyici olacak. Daha bir teşvik edici olacak, daha özgüvenli olabilirsiniz, harekete geçebilirsiniz bu süreç içerisinde. 20 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiyor. Artık biraz daha bahar böyle daha bir hissediliyor. Havalar bir ısınmaya, doğa canlanmaya başlıyor. 25-26 Nisan Mars-Plüto karşıtlığı özellikle toplumsal alanlarda biraz daha böyle sert, risk içeren durumlar yaratabilir. Doğa olaylarını da biraz tetikleyebilir. Bu Mars-Plüto karşıtlığı özellikle Nisan'ın son haftasına dikkat edelim. Sizin de bireysel olarak para konularına temkinli yaklaşmanız gerekiyor. Yani çok hırs yapmayın. Böyle ani kararlar vermeyin. Özellikle kazançlarla ilgili alanlarda çok kazanacağım hırsıyla böyle risk almamak lazım. 27 Nisan'da 7 derece Boğa burcunda yeni ay var. 11. ev yeni ayı. Keyifli bir alanda, kısmetli bir evde bir yeni ay doğuyor. Bu Venüs enerjisinde biliyorsunuz Boğa burcu ve bu yeni ay aslında hem sosyal alanlarınızda böyle bir canlanma getirebilir. Yeni arkadaşlıklar, yeni çevreler getirebileceği gibi bazı ekip çalışmalarına, bazı yeni projelere, Bazı eğitim gibi yeni girişimlere ya da bir hobiler veya kişisel istekleriniz, arzularınızla ilgili alanlarda atacağınız adımlara yol açabilir. Parasal konularda da aslında iş, kariyer ve buradan gelecek kazançlarınızla, maddi durumunuzla da ilgili Boğa burcu etkili bir burç. Bu ev de aslında parasal konularla ilgili bir alan. Yeni para kazançları için, işler için size yeni pencereler açabilir bu yeni ay. 10 Mayıs'a kadar da çok aktif. Ancak özellikle Nisan'ın son günlerinde işte Mars-Plüto karşıtlığı da biraz daha bu yeni ayda etkin olacağı için para kazanma konusunda hırsı iyi yönetmek lazım. Her türlü manipülasyona da dikkat etmek gerekiyor. Özellikle sevgili yengeçler, lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. 7 derece Boğa burcundaki bu yeni ay sabit burçlarımızı daha fazla etkiliyor. Sizin de kişisel haritalarınızda özellikle sabit burçlar Boğa, Akrep, Aslan ya da Kova 7 derece ve yakınlarında gezegenleriniz bulunuyorsa daha güçlü etkiler alabilirsiniz. Evet, unutmayalım ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o var. Astroloji bize yolu gösterir. Ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili yengeçler. Hepinize güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.